Kofçaz'da onlarca çiftçi Alpullu Pancar Kooperatifine geldi ve iddiaya göre kimi gübre aldı, kimi ilaç, kimi ise tohum, kimi ise alamadı. Ama hepsi boş senede imza attı, borçlandırıldı. Köylü borcunu yüksek buldu, jandarmaya şikayetçi oldu. Soruşturma başlatıldı. Onlarca mağdur olan çiftçi şimdi o soruşturmanın sonuçlanmasını bekliyor.
Alpullu Pancar Ekicileri Kooperatifinden mağdurlardan biriyim. Tahmini 50-60 tane mağdur olduğu söyleniyor. Benim sıkıntım, biz gübre sözleşmesi yaptık. Bana 5 ton bir gübre geldi. 5 kere 9 45 bin lira borcum olduğu söylendi gübreler alırken.
Evet.
Daha sonra 12 ton gübre yazılıp benim 143 bin lira borçlandırıldığım gün yüzüne çıktı. Şu an hakkımızı aramaya çalışıyoruz ama güvenden dolayı bir senet imzası olduğu için bize her gittiğimiz kapı suçlu buluyor. Senette rakamı yazmıyordu. Daha sonradan doldurulmuş. Açık senet diyelim yani. Açık senet. Bir güven istismarı söz konusu. Yani zarar da büyük, 98 bin lira bir zararım var benim yani. Benim gibi 50, bilemedim 60 kişi var yani. Ben şu an zaten Kofçaz'a geliş sebebim jandarmaya şikayette bulunacağım. Önümüzdeki hafta başlangıcında da avukatım vasıtasıyla bir suç duyurusunda bulunup hakkımı yargıda aramaya çalışıyoruz. Şu anda yapabileceğimiz tek durum bu. Evet, kooperatif Ankara'dan müfettiş talep ettiğini söyledi. Geçen gün tesadüfen karşılaştım müfettiş beylerle. Kendilerine tanışma fırsatımız oldu. Biraz konuştuk ama yani onların da işaret ettiği biz suçluyuz yani. Yani güvenip de atmayacaktınız seneti diyor. Malı aldım yani aldım diye diyor imza atmışsınız diyor. Ya bunlar evrak arasında konmuş evraklara bilmeden imza atmışık. Yani yıllardan beri biz pancardan alışveriş yapıyoruz. Kredi çekmeye çalıştığın zaman paranı önce cebine koyuyorlar mı? Hayır. Atıyorsun imzanı, paranı alıyorsun. Burada da diyor ki at imzanı, akşama malın evinde. Attık imzayı, mal gelmedi. Gönderin malı diyoruz. Ya malı sen almış görünüyorsun. Mal veremeyiz diyorlar. O zaman borcumu silin benim. Almadığım mala ne borcu ödeyeceğim diyorum. Yok kardeşim, senete imza atmışsın. Yani bu zor şartlarda bir de bunun olması çok kötü oldu yani. Öyle diyeyim yani bütün büyüklerimizden bir de bir ben değilim yani. Bir 50 tane çiftçi yani bu zor şartlarda bu insanlar batanlar olacak yani, ben öyle diyeyim.
Yaşamış olduğumuz konu pancar kooperatifinden almış olduğumuz ürünler bazında şeylerin malların yerine teslim edilmesi, senetlerin farklı şekilde düzenlenmesi gibi geldi bize. Çünkü kuruluşlar kendilerine kefilsiz mal vermiyor. Atıyorum bana örnek olarak atıyorum bana 5 lira yaptı dediği seneti 11 liraya düzenlemiş veyahut da 9 liraya düzenlemiş. Bu gibi şeylerden biz endişeliyiz ve mağdur kaldık. Doğru mudur onu da bilmiyoruz. Kesin olarak ne olduğunu da bilmiyoruz şu anda. Ama mağduriyetimizin giderilmesini istiyoruz. Ne konuda yapmış olduğumuz senetlerin bazılarını teslim aldık, bazılarını teslim almadık. Yani o günkü konuşmuş olan şey piyasada gübreler yükseldi ama bize 5 lira dedi. Biz 5 liradan diye biliyoruz. Daha sonra yapmış olduğumuz, düzenlemiş olan senetler farklı fiyat çıkıyor karşımıza. Ben kefil olduğum arkadaş 11 lira çıktı. Kefil olduğum kayınbiraderime 9.6 çıktı. Bana çıktı o 5 lira. Yani öyle bize kardeşim de gübreye zam geldi de senetleri tekrar gene bunun farkını alırız dedi. Onu da kabul edelim ama malımızı bizim teslim et bize. Nereye varır? Yargıya mı intikal eder? Yoksa borçlarını mı öder, kabul eder mi? Onu da bilmiyoruz yani. Bunun sonucu ne olur? Tekrar senet düzenlemişler bizim adımıza. Alpul'dan gelecek, kooperatifinden gelecek düzenleme, yeni düzenleme, telefonlarımıza mesaj düştü bu konu hakkında. Tekrar yine senetleriniz elinize geçecek ama ne senetidir onu da bilmiyoruz. Almadan bir şey diyemeyiz yani. Şu anda Kofçaz ilçesinin bir mağduriyet problemi var.